Gördüğünüz üzere gerçekten oyunuma birisi daha geldi ve %20 arkadaşlık boostuyla kasıyoruz. Yan hesabımda bile çok fazla zıplama gücü kastım arkadaşlar. Gerçekten de diyecek bir şey bulamıyorum. Yan hesabımda bayağı zıplama gücü kastım yani. Yani buradan da ne kadar oynadığımı görüyorsunuz. Yarım saat 20 dakika oynuyorum arkadaşlar. Video 20-30 izleniyor. Bir videoda boş yapıyorum arkadaşlar. Bayağı bir izleniyor yani. Oyun oynayarak.
Kendime boş yapıyor da demek istemezdim ama.
Çok çabaladığım videolar izlenmiyor yani. Ben bu videoda bayağı oynadım mesela. Ve eski yerimize gelmiş bulunmaktayız. Dark yeri çok hızlı bir şekilde geçtik. Çok hızlı, çok. Ben adam diyemeyeceğim.
Bin
Bu kız da olabilir. Bilmiyorum. Çünkü karakteri kız, oyun karakteri kız olduğu için. Bak benim hesabımda bu. 2000'im oldu yani gördüğünüz üzere. %20 arkadaşlık boost'u. Boost değil neydi ya, unuttum adını ya. Arkadaşlık arttırıcısı mı? Yok. Yani %20 bize daha fazla para veriyor. Sen niye rebirth yapmıyorsun? Rebirth kasmıyorsun. Arkadaşlar ben size yeni islandları göstermeye ve gezdirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi Dark Island'ı böyle bir yer. Ve bunu bitirip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bitirdik. Bayağı uzağa çıktık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu VOİD bloğunun uzunluğu biraz daha fazla uzun. Bu da
Önceki yerinki.
aslında ufak bir fark var arkadaşlar.
But little little.
Yani biraz daha aşağıda kalıyor. Bakın hatta bayağı aşağıda kalıyor. Bu da bayağı yukarıya gidiyor. Ve 500 winimizi aldık. Buradan ilk egg'imizi açıyorum artık. Egg'in gücünü görüyorsunuz. 5K kazanma veriyor. Gördüğünüz üzere 15K. Dur, tak çıkar tak çıkar yaparsak harbiden verir mi?
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
Çıkardığımız zaman gidiyor kazanmamız. Yani başlangıç kazanmamızı böyle arttırıyor yani. Taktığımız anda arttırıyor direkt. Neyse ben ikinci peti de açmaya kasıyorum.
Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on.
Evet, gördüğünüz üzere 148 kazanmaya ulaştık ya. Neredeyse, çok güzel. Ne sanki üzücüymüş gibi söylüyorum ben de bunu. Bu petten de 400 egg açıp full inventory yapacağım. Niye Void Island'ı açmıyorsun? Hedefimiz bu videoda Void Island'ı açmak ama bir de bundan 4 tane açmak. Niye direkt Void'i açmıyorsun? Arkadaşlar ben <laughs> biraz fazla oynamak istiyorum. Ve bu video biraz zorlu olacak. Dakikalardır bitmiyor bu kule. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 179.000 zıplama gücü gerçekten bir şey fark ettirdiğini fark ettim. Bakın bakın. 170 AFK bıraktım ve 180.000 zıplama gücü kastı. Gördüğünüz üzere. Ya hesabımızda bizim eski noob halimiz. Abi yeter lan, çıkmaya devam ediyor hala. Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Dur abi, dur dur dur. Tur abi mi? Tur abi ne alaka ya? Tur abi en sevdiğim oyuncudur. 148 zıplama. Bu arada Race Clicker'dan güncellemeler geldi diyebilirsiniz. Araba geldiğine haberdarım yani. Yeni bir video çekebiliriz Race Clicker'da. Ama bu video, oyunun videosu daha çok izlendi tabii ki. Bu oyun Race Clicker'dan da çekeceğim. Bu oyundan da çekeceğim. Başka simülatör tarzı oyunlar varsa onlardan da çekmeyi düşünüyorum. Biz de 100 galibiyetimizi aldık oğlum, az önce ne uçtuk öyle. Burada bundan 4 tane evcil hayvanlardan el yapımı mı? El sanatları, el yapımı. Dur. Shiny yapabiliyoruz, dur. El sanatları falan diyor şimdi. Shiny mine yapmayı denemeyeceğim bu videoda ama çünkü çok zor. Ya bir tanesi ucuz bir peti shiny yapmayı denemeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 500 galibiyete ulaştım. Biraz oyunu akılla mı oynasam acaba? Bakalım. Void bölgesini açıyor muyuz? Açamıyoruz. O yüzden ben bir zıplamayla daha bir kez daha win alıp geliyorum. Evet, gördüğünüz üzere bir taktik buldum. Oyunun bir stratejilerinden birisi. Bu oyunda biraz strateji taktik uygulamak gerekiyor. 632 kazanmam var ve zıplama gücü kasmasını bekliyorum ve 100-150 bin zıplama gücüne kastıktan sonra bu egg'i açıyorum. Bu taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Evet, oyuna 283 200 300 bin zıplamayla geldik neredeyse. Her saniye artıyor yani, çok garip. Gerçekten çok garip olduğunu düşünüyorum.
Ve yine hayalet çıktı. Aynısı çıktı yani. En kötüsü mü? Evet, en kötüsü çıktı. Neyse, ona da razıyım ha ya. Ona da razıyız. Ve zıplıyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu arada bu böyle birkaç saniye sürüyor yani, böyle 150 bin 300 bin olduğu zaman. Buraya tek atabileceğimizi mi çok merak ediyorum. Kesmeyeceğim. Bu zıplama bitene kadar tek atabiliyor muyuz? Atamıyor muyuz? Ona test edeceğim. Yani 2000-3000 zıplamayla evet tek atamıyoruz arkadaşlar. Ama 2 atıyor muyuz onu merak ediyorum. Bakalım tek nasıl atacağız? Tek atmak gördüğünüz üzere kaç tane geçtiğimizi sayamadım bile. 7 mi 8 mi? Videoyu editlerken sayar belki. Ve sonuncusuna abi 2 de atamadık. 3 seferde mi bitireceğim ben bunu? Dur ben biraz duvara yapışacağım ya. Oğlum bu yere inmesi 2 saat sürecek. Yere indiği zaman geliyorum. İnecek senin arkadaş diyorum. Bacağımızı da kırdık. Şimdi 253 kazanma. En fazla kazanmayı zaten buradan alabildiğimiz çok bariz yani, belli, hatta ne bariz belli. Ben tekrar 500 kazanmaya kasıp tekrar 500'lük petten açacağım. Arkadaşlar 5 kazanma kalmış. Onu nereden alabilirim derken tabi 5 kazanma alıp 500 galibiyetlik Ege açmayacağım. Öyle hemen açmayacağım. Bir tane daha burada kasılıp gelme taktiğini buldum. Gördüğünüz üzere ilk baştan böyle yapıyoruz. Yani bakın harita yok oldu. Videoyu hızlandıracağım. Bu sefer durdurmayacağım arkadaşlar. Oraya gelene kadar.
Are you ready? Whoa! Brand new baby!
Yani 2-3 dakikalık bir sürede bitirdik. Belki de daha azdır. Bilemiyorum arkadaşlar. Bu tür şeyleri şu an ayarlayamıyorum. Biraz acemiyim yani, doğru söylemem gerekiyor. Abi 3 tane ghost mu çıkar ya? Abi dördüncüyü de açmaya hiç şeyim yok. Halim yok. Hiç halim yok. Ama hiç sürmeden dördüncüyü hemencecik açıp geliyorum arkadaşlar. Her şeyi denedik çünkü. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 4 tane pet açtık. Bu bölgenin petlerinden 4 tane açtık ve full team yaptık. Yani full team 4 tanesini de bu stand'den kullandık ve şansımıza 3 tane bundan, bir tane de şu köpekten çıktı. Ve Void için 650 kazanma gerekli diyor. Bu petten bir daha açmak yerine Void'e gideceğim. Void'in de nasıl bir şey olduğunu göstereceğim.
Ve size bir şey buldum arkadaşlar. Teleport olabiliyoruz. Ama sonraki bir standları da gösteriyor maalesef. Size spoiler vermek istemiyorum. Ama vereceğiz arkadaşlar, bakın. Void yeri var ve ondan sonra iki tanecik island kalıyor zaten.
Aynen kardeşim, Aras Kargo aç kapıyı.
O iki tanecik islandlerde pet açacağız. Çok zor. Ben aydınlık olduğu için o şu menekşe izimi takacağım. Ya da mavi izden de takabilirim. Turkuaz izden takacağım. Turkuaz izden ve dark yerimize ışınlanacağım. Bayağı açık durdu burada da. Bayağı bir güzelliği oldu. Menekşenin de bayağı bir güzelliği var. Arkadaşlar video kesildiği zaman çok iyi konuşuyorum. Akıcı konuşuyorum. Hiç kesmeme gerek kalmıyor. Ama videoya girdiğim zaman konuşamıyorum. Yani ben akıcı konuştuğum zaman ya yine konuşamıyorum ya. Akıcı konuştuğum zaman videoda olmuyorum. Konuşamadığım zaman videoda oluyorum. Bu da benim talihsizliğim oluyor. Yani biraz akıcı konuşma antrenmanı da yapmayı düşünüyorum. VOİD Island'ı açıp orayı da test edip hatta gücümüz yetiyorsa bitirmeyi ve ondan sonra da elimizden geldiğince fazla rebirth yapıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Okey, 619 tane zıplamamız oldu. Bunu kazanırsak bu yeri açıyoruz arkadaşlar. Evet, bu yeri açıyoruz. Yanlış duymadınız. Bir sonraki bölge bence 750 kazanma falan ister. Oradaki yumurtayı açmak. Gördüğünüz üzere 400.000 zıplamaya kastık. Yani hedefimiz bayağı rebirth yapmak ve zıplama gücümüzün elinden geldiğince fazla yapmaya çalışmayacağım. Çünkü bu videoluk işimize fazla yaramayacak çünkü. Rebirth attığımızda gidiyor zaten hepsi. Tek hız bobinini aldım envanterime. Bakın şunlar hala duruyor. Böylesine duruyor. Eğlence için onları alırım. Bir sonraki bölümde oyunu bitirebilir miyiz onu da bilmiyorum. Daha da zorlaşacak oyun zaten. Hayır be. Şimdi de azami zıplamanın 150-200 bin falan olduğunu düşünüyorum yani çok. Niye böyle düşündüğüm hakkında bir fikrim yok. Arkadaşlar ben yine aşağı inip geleceğim.
Arkadaşlar videonun sonlarına yaklaşıyoruz ve videoyu hiç abone istemediğimi fark ettim. Ama ben pek koymayacağım. Aha, Void aç diyor, sen şaka mısın? Oha, 150 galibiyet veriyor Void yeri. Gördüğünüz üzere. Ve 800 zıplama istiyor ya. Ya ne zıplaması, kazanma istiyor. Burayı tamamlamaya mı çalışsam diye de bir 84 Robux istiyor burayı tamamlamak. Vay be, biraz iyi istedin ama biz yatırımlarımızı doğru yaparız. Bunu kendimiz kasıyorum yani. Kendim kasarım. Bunu da konuşarak bitirmeyi düşünüyorum çünkü bitirebilir miyiz? 2-2 zıplıyoruz yani 60.000 zıplamamız var, daha fazla değil düşündüğüm kadarıyla. Yani 2 tane bloğu zıpladık ve geçtik. Ve 3. rebirth için 100 galibiyet istiyor.
Infinite, infinite power, infinite, infinite power, infinite, infinite power, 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 infinite, infinite, infinite power, infinite, infinite, infinite.
Arkadaşlar videoyu hızlandırmış olabilirim konuşmadığım yerlerde. Abi yine bitmeyen bir kuleymiş bu da diyeceğim ama o kadar da düşündüğümden daha hızlı bitirdim. Oo, burada daha uzunu var. Burası bayağı kısa kalmış. Yani gördüğünüz üzere daha uzunu. Bence biraz daha uzun sürüyor ve boş küle avardını da aldık. Ve desert bölgesinde istiyorsam açabilirim ama bu videoda açmayacağım. Oha, 8K veren petimiz oldu gördüğünüz gibi. Ve Evolve'u bu videoda denemek isterdim ama pek denemeyeceğiz. Sonraki videonun içeriği olsun o da. Ne kadar önemliyse falan diyormuşum.
Ne kadar komik.
Ve rebirth yapacağım. Ve videoyu bitireceğiz. Ve 3. rebirth'ümüzü yapmış bulunmaktayız. Evet, gördüğünüz üzere Void bölgesine ulaştık. Ve Void yerinde bitirdik.
Ne oluyor lan?
Videomuz bu da bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, sona kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Geçenki videomun 150 izlendiği için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Aa, burası bir kazanma gerekli diyor. Burası için bir kazanma lazımmış. Neyse neyse. Bildirimleri aç, abone ol. Yorum da bırakabilirsiniz. Geçenki video 150 izlenmiş. Bunlar fazla yapılmış ve videoyu da fazla sürede izlenmiş. Hepinize ondan çok teşekkür ediyorum. O videoda hiç kasılmamıştım. Full boş yapmıştım ama bu videoda bayağı bir kasıldım. Umarım bu da çok izlenir. Neyse, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.